Herkese günaydın. Bugün günlerden sekiz Mart. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Saat dokuzu beş geçiyor. Şimdi Allah'ım otobüsü kaçıracağım. Şimdi koştur koştur dershaneye gidiyorum. Bugün pazar günü. Normalde pazar günleri dershanem olmuyor ama bugün A Y T deneme sınavı koymuşlar. Bu yüzden ona gireceğim. Şimdi geç kalmayayım. Sonra size update edeceğim hemen. Kaçıracağım kesin ya. Yok ya, bence yetiştim. Netlemiyor. Netledi. Şimdi dün Türkiye geneli Eksen'in T Y T'sine oldum. Bugün de saat onu çeyrek geçe A Y T'sini koymuşlar dershanecimiz sağ olsun. Haftada bir gün böyle uyuyordum. O da pazar günleriydi. Onu da yapamadım. Ve iyice bir tempoyu arttırmaya başladım. Bakalım nasıl gidiyor ben de pek bilmiyorum ama şu sıralar bir toparlanmaya başladı netlerim. Yani istediğim şekilde gitmeye başladı. Hala tam istediğim şekilde olmasa da idare ediyor yani. O yüzden bakalım. Ay bu ışık niye böyle, bir de kolum çok ağrıdı. Bir dakika bekleyin. Kamerayı düşürsem, o otobüs geldi. Kapatıyorum, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Korona.
Şimdi sınavdan çıktık. Ben sınava girerken çekemedim. Cansel nasıl geçti?
Çok iyi. Geçtim onu sor.
Yalan söylüyor.
Geçtim onu sor.
Sen birazcık fikirlerini alalım.
Nasıl fikir vereyim?
Nasıl geçti?
Zaten polinom bilmiyoruz. İntegral bilmiyoruz. Bildiğimizi yapamıyoruz.
Sen biliyorsun. Bir dakika, sen biliyor musun?
Bilmiyormuşum yani. <laughs> İşte değil mi? Bilmiyorum.
Senin nasıl geçti?
Harika geçti ben. kırk soru işaretledim, üstüne bir de soru yazdım.
<laughs>
Yetmedi çünkü. Öyle yani. Böyle güzel. Yeter artık, yakınlaştırma benim ne?
Teknoloji çok gelişti. Sınavın nasıldı? Herkes de bir yalancı abi.
Ben dereceyim.
Aynen, aynen. Arkadaşlar herkes yalancı.
Alpa'nın girişini gördün mü?
Arkadaşlar Alpan dışındaki hepsi yalan söylüyor. Alpan nasıl geçti? Güzel mi demekti bu? Bu İtalyanca küfür demek, biliyorsun değil mi?
İtalyanca küfür.
Aa doğru, pardon. O neyce küfürdü?
Benimki de çatışmayı bu okey demek.
Aa, vlogger mı oldun sen?
Sen
Evet, ben çekiyorum. Yıllık yazacağız bugün. Yıllık, yıllık yazdınız mı?
Ben de çekebilir miyim bunu?
Al çek.
Ben de yapıyorum. Hadi dikkat et. Aa.
Ne diyeceğim?
Niye o kadar aşağıdan peki? Herkes
Daha, daha kötü bir çekim olamaz.
Evet.
Toplamaya başladım.
Cansel gözük oradan.
Yaklaştırsana.
Nasıl yaklaştırıyorum?
Bir tane aynen oradan çekiyorsun.
Demek böyle yapılıyor bu.
Oha! Dokunayım mı?
Tamam. O zaman biz limite gidince tekrar açarız. Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bir süredir video atamıyordum. Çünkü şu son zamanlarda benim sınav haftam vardı. Onlar, dershane, böyle üst üste bir sürü bir sürü bir sürü şey birikti birikti birikti. Çok yoğundum. İnanılmaz yoğun bir iki üç hafta geçirdim. Yani yaklaşık üç hafta oldu herhalde video atmayalı. Tam bu hafta okuldan rapor alıp artık sadece dershaneye gitmeye başlayacaktım ki bir baktım bütün okullar tatil oldu zaten. Gerçekten üniversite senemde de bir virüs yüzünden okulların tatil edilmesi ve dışarı çıkmanın bu kadar zorlaşması beni birazcık üzüyor açıkçası. Çok bu olaya girmek istemiyorum. Ama hepimizin kafasında tabii bir sürü soru işareti var. Evden nasıl öğreneceğiz bilmem ne falan. Çünkü eksik konularım benim de çok var şu an. Evde nasıl ders çalışabileceğinizle ilgili bir sürü şey buldum. Hepsini bu artık sık video atabilirim. Paylaşacağım. Gerçekten çok güzel şeyler buldum. Bugün pazar günü. Resmi tatil yarın başlıyor. Saat dördü beş geçiyor. Benim dün T Y T denemem vardı. Bu TÖDER'in T Y T'si. Bugün de A Y T'sine girdim. Son denemelerimizde. Haftaya da Özdebir vardı. Onu iptal ettiler. M S Ü'ye ne olacak onu merak ediyorum. M S Ü'ye girecektim ben yirmi dokuz Mart'ta. Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı. Şu an size yapılacaklardan bahsedeyim. Yani kendim yapmayı planladığım birkaç bir şey var bugün için. Şimdi bugün A Y T matematik çalışma kararı aldım. Çünkü şu zamana kadar sürekli T Y T çalıştım. T Y T'm çok eksik. İşte hiçbir şey bilmiyorum falan filan diye. A Y T'yi bir tık daha ikinci plana bıraktım. Bu Apotemi'nin limit, türev ve integralini aldım. Yerim dolmuştu, o yüzden bir anlık değişim olabilir. Limit ve süreklilikten başlayacağım. Türeve de aslında şu an türevdeyiz. Limit ve süreklilik bitti ama tam oturduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden yani ikisini de aynı anda yürütürüm. Limit bitmeden türeve geçmem gibi bir düşüncem yok ama önce yine de bir limitle başlayayım. O zaman ders çalışmaya başlayalım.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger.
Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger. Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pit on my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger.
Evet, testimi bitirdim ve bir mola verdim. Yapamadığım sorular oldu bu arada. Bir uygulama keşfettim. Uygulamanın adı Kunduz. Yapamadığınız sorunun resmini çekip oraya atıyorsunuz. Ve profesyonel eğitmenlerden detaylı açıklama alabildiğiniz bir uygulama açıkçası. Çok memnun kaldım bu yüzden. Fotoğrafı attıktan on dakika sonra da bu arada direkt yanıtı geldi ve çok detaylı bir şekilde çözüm sunuyorlar. Ve anlaşılmayan falan bir yer olursa soruyu tekrar sorma hakkı da veriyorlarmış size. Bu yüzden gerçekten ya uygulamayı çok beğendim. İnanılmaz ve tatlı, samimi. Şimdi artık full evde olduğum için de yapamadığım soruları Kunduz'a atıyorum. Ve bu sayede açıklamalı bir şekilde çözümünü on dakika içinde alabiliyorum. Benim için çok büyük bir avantaj oldu açıkçası bu. Bu yüzden sizin de yararlanabileceğiniz bu zor dönemde, <laughs> ülkecek, dünyacak geçirdiğimiz bu problemli dönemde size yardım etme amaçlı indirim kodu aldım. Pelin yirmi kodunu kullanarak yirmi liralık indirim kazanabilirsiniz. Benim için mesela en büyük avantaj bu uygulamanın gecenin bir yarısı. Mesela ben sabahları ders çalışmayı çok sevmiyorum. Gecenin üçünde, beşinde bile yapamadığım soru olduğunda o an çözümüne ulaşabiliyorum.
Gerçekten çok güzel bir avantaj. Hani normal zamanda da günlük hayatımda da sorularımı sorabilmem için dershaneye gitmem gerekiyor ve kısıtlı bir süre var ve çok fazla öğrenci olduğu için de tüm sorularımı soramıyorum. Böyle bir uygulamanın olması ve yedi yirmi dört sorularımı sorup çözebiliyor olmaları benim için gerçekten çok önemli ve hepinizin de bence kullanması gerektiğini düşündüğüm bir uygulama. Bu arada tekrar et bölümü diye bir yerle karşılaştım. Burada da daha önceden sormuş olunan böyle kişiye daha özel olarak hazırlanmış sizin yapamadığınız sorulara yönelik bir konu testi kısmı var. Bu şekilde de yapamadığınız kısımları pekiştirme şansınız oluyor aslında. Çok güzel bir özellik bence. Kunduz hem App Store'da hem de Google Play Store'da var. Kolaylık olsun diye açıklamalar kısmına indirme linkini de bırakıyorum. Oradan bakıp indirebilirsiniz. Size de kolaylık olmuş olur. Şimdi çok konuştum biliyorum. Ben ders çalışmaya devam edeceğim. Büyük ihtimalle bunu böyle bir iki üç günlük bir vlog halinde çekmeyi planladığım için şu an ekstra değişik bir şey yapana kadar kamerayı durduracağım. Farklı bir konuyu çalışmaya geçersem ya da çalışmayı bırakıp bugünü bitirirsem yarın falan tekrar görüşürüz zaten. O zaman ben ders çalışmaya tekrar başlıyorum. Görüşürüz. Tuvalet kağıdımın üstündesin. O yüzden hiç hoş olmuyor ama.
Tuvalet kağıdı. Peki o zaman ben seni şöyle sabitleyeyim, ben de çalışmaya başlayayım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, görüşmeyeli kaç saat geçti? Saat kaç Duru?
Saat sekiz yirmi geçiyor.
Evet, sekiz yirmi geçiyor. Ben limitten sıkıldım. Sayf- yirmi beşinci sayfaya falan geldim. Şimdi türeve geçiyorum. Duruşumda üç dört beşin A Y T matematiğini çözecekmiş. Artık birlikte çalışacağız. Bu şekilde birbirimizi motive edeceğiz. Çünkü daha iyi bir seçeneğimiz kalmadı.
Evde olmak zorundayız.
Evet. Üniversite sınavını erteleyecekler diye de bayağı korkuyoruz ama yapacak bir şey yok sanırım. Abi bir şey diyeceğim. Ben bence bir ara size gelebilirim. Ya da sen bize gelebilirsin.
Ya.
Ha, ben gelemem, annem götürmez de sen bize gelebilirsin.
Olur.
Anca, anca bu şekilde yani arkadaşlar. Hayat zorlaştı bayağı. Ha, ha bu arada arkadaşlar şeymiş.
Zor.
E, Hatay'dan çekirge girişi başlamış. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hatay'dan çekildik.
Yoğun talep varmış arkadaşlar çekirgelerden. Hatay'dan girmişler. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Meteor da yaklaşıyormuş. NASA'dan geliyor. E, NASA'dan gelmiyor. NASA'dan haber geldi. Meteor yaklaşıyor.
Umre.
Abi alkolle yıkamışlar ya, duydun mu? İran'dan da uçak kaldırmışlar tekrar. Ankara, Ankara'ya indirmişler. Karantinada varlarmış bir sürü kişi.
Niye biz alıyoruz ki onları?
Neden Ankara'ya götürüyorlar değil mi? Bana da saçma geliyor da. Neyse işte. Tamam.
Tamam, başlıyoruz.
Ders çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. Uh, but if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.
The next day.
Günaydın. Bugün hemen söylüyorum, on altı Mart saat onu beş geçiyor. Ben saat dokuzda uyandım. Bir saattir kahvaltı yapıyorum, video izliyorum falan. Şimdi masanın başına oturdum. Bugün full evdeyim. <laughs> Her diğer gün olacağı gibi. Kendime bir plan hazırladım. Nasıl çalışacağımla ilgili. Buraya yapmak istediklerimi böyle yazdım. Sonra buradaki kitaplarım var. Bugünkü yapmak istediğim şeyler. Bu Bilgi Sarmanı'nın Problemler Soru Bankası'ndan T Y T'ye yönelik genel bir çalışma yapacağım. Onun dışında bu Esen Yayınları'nın T Y T A Y T Geometri kitabından da çemberde uzunluk yapacağım. Yayın Denizi'nin bu Türkçe denemeleri var. Buradan bir tane Türkçe denemesi çözeceğim. Düzenli olarak paragraf çözmüyorum. Çünkü hoşuma gitmiyor. Bu yüzden en azından deneme yaparsam Bir şekilde bilgilerimi taze tutabilirim diye düşünüyorum. Ben dil bilgisini sona bıraktım özellikle. Bizim zaten genelde de bu son üç ayımız tatil olacaktı. Gitmeyecektim okula. Dil bilgisine ağırlık vermeyi, vermeyi düşünüyordum zaten. Ee, bu paragrafın şifresi yayınlarında dil bilgisi kitabı var. Bu bayağı iyi bu arada. Bütün konuyu, dil bilgisindeki konuların hepsini burada konu anlatımlarını okuyarak ve testlerini çözerek öğrenebiliyorum. Gerçekten çok güzelmiş. Ondan sonra hayır yanlış almışım. Şunu almam gerekiyordu. Bu Bilgi Sarmalı'nın matematik T Y T denemelerinden bir tane çözeceğim. Yanlışlıkla A Y T'sini almışım buraya. Bunu geri koyuyorum. A Y T çözecek bilgi birikimine henüz sahip olduğumu düşünmüyorum. Bu yüzden de apoteminin limit ve türevini bugün yine çözmeye devam edeceğim. Bu A Y T matematiği iyi şey edeceğim, sıkı tutacağım. Bence birazcık türev çözebilirim. O zaman çok uzatmadan ben ders çalışmaya başlıyorum. Tekrar ben geldim. Şey, şöyle bir sıkıntı oldu ki bankaya gitmem gerekti. Yani annemle birlikte bankaya, markete falan gittik. Saat bir on geçiyor. Bu banka işleri çok uzun sürdü. Şimdi tekrar oturdum masanın başına da hiçbir şey yapmadım şu saate kadar. O yüzden o programı birazcık daha kısıtlayabilirim. Her şeyi yapamayabilirim planladığım. Ay çok kötü ya. Herkes şeyde. Markette inanılmaz sıra var. Herkes bir sürü şey alıyor sürekli. Bilmiyorum bu gidişatla ne olacak. Neyse. Ben şimdi tekrar çalışmaya başlıyorum.
Ay şaftım kaydı. Ben denemeye oturmuştum. Bilgi Sarmalı'nın T Y T matematik denemesini çözeceğimi söylemiştim size. İlk denemesini şimdi az önce çözdüm. Ee, matematik denemelerinde bu arada bir saat tutuyorum ben. Şimdi bitirdim. Birlikte kontrol edelim istiyorum. Bu ilk şey olduğu için denemesi sanırım bana kolay geldi açıkçası. Umarım yapabilmişimdir ama otuz beş tane işaretledim. Bir tane soruyu yapabilirdim de sürem yetmedi. Tam bittiğinde geri dönemediğim için onu işaretleyemedim. Ama birkaç tanesinden emin değildim, o yüzden kaçı doğru. Şimdi çok uzatmadan hemen kontrol edip bakacağım.
A few moments later.
Kaç yanlışım var biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu demek oluyor ki otuz doğru, beş yanlış. Yok ya, çok kötü değil. Tamam tamam. Tamam, o kadar kötü değil. Gelin göstereyim ya size. Köklü sayı sorusunu yanlış yapmışım. Soruyu anlamadım anlaşılan. Yani buradan mı çıkıyor? Bir tane şu çarpma bir şey diyeceğim ya. Allah rızası için rasyonel sayılar çift veya tekli şey edilebiliyor mu? Ben edilmiyor diye biliyorum. Buradaki C bir bölü üç çünkü o yüzden çift sayı olmaz diye düşündüm. B ile toplanınca da tam sayı etmiyor. Neyse bir daha bir düşüneceğim. Ee, burada önce bakın, bakın, bakın. Nerede bu? Önce Adana demiştim. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz o silip de vazgeçtiğim anı? Sonra Edirne'ye çevirdim ve yanlış yapmışım. Daha sonra bir tane burada şeyler var. Çarpanlara ayırma sorusu var. Bu nasıl yanlış yaptığımı gerçekten şu an anlamıyorum ama bakacağım. Onun dışında şu kar zarar sorusu vardı bir tane. Ona bir daha bakmam gerekiyor. Burası doğru. Burada bir tane boşum vardı. Bunu vaktim yetse yapabilirdim. Denemem gerekiyordu. Sürem yetmedi. Ee, şurada iki tane boşum var. Bunlar doğru. Ee, burada da bir tane boşum var. Diğerleri doğru. Burada da bir tane boşum var. Diğerleri doğru. Bu şekilde. Yapmam gereken daha çok fazla şey var. Çünkü bankaya gittiğimiz için hiçbir şey yapamadım aslına bakarsanız. Matematik denemesi ve türev testi çözdüm. Şimdi Türkçeden de deneme çözmem lazım. Ama bu video bayağı uzun oldu ya. Yine de bilemiyorum. Bilemiyorum, kafam karışık şu an, ne yapacağımı bilmiyorum.
Three hours later.
Ya hadi. <laughs> Nene.
Ünlüsün artık. Dur bekle, kulaklıklarımı çıkarıyorum. Konuş.
Ne diyeyim?
Ne demek istiyorsan. Beni övebilirsin mesela.
Şu on dakika içinde dünyaya meteor çarpacağını, çekirge istilası olduğunu Hatay'da ve e, doların altı buçuk olduğunu öğrendim.
İyi, çok çirkinsin.
Dur Burcu.
İyi, kusacağım.
Ne?
Kusacağım. Ha Tulga, bir açıklık getirir misin?
Niye?
Biz sevgili değiliz arkadaşlar. Bu <laughs> bu, bu şerefsiz benim on yıldır en yakın arkadaşlarımdan falan.
Yo, sevgiliyiz.
Öyle.
Sevgiliyiz arkadaşlar. Pelin yalan söylüyor şu an.
Arkadaşlar ben sevmiyorum. Tulga bana yıllardır aşık da söyleyemiyor. Bu yüzden...
Köpek gibi.
Bu, bu... <laughs>
<laughs>
Aa, korona geldi ya, dünyanın sonu olunca bir değerimi anladı.
Şey arkadaşlar, ben de YouTube kanalımı açıyorum. Pelin'den prim kasacağım.
Evet arkadaşlar, genel günüm ders çalışmaya çalışmak ve insanlarla FaceTime yapmakla geçiyor. Öyle. Kaliteli vakit.
Dur Burcu'yu ekleyeceğim şimdi.
Şu an saat kaç Tulga? Aa, sekiz buçuk.
Ha? Sekiz buçuk.
Pijamalarımla mı ifşalayacaksın beni cidden?
Bütün kırk beş bine rezil olacaksın, hazır ol.
Pelin, ben rezil olmaktan korksaydım. <laughs> Neyse.
<laughs> Devamını getirsene. Pratik zeka yetmedi değil mi salak? <laughs>
Bulamadım, bulamadım.
Biliyordum, <laughs> biliyordum.
Biraz düşünmeme fırsat ver. Azıcık pijamalarımı da göstereyim o zaman.
Kombinini bir tanıt bize.
Şu an e, kombinim böyle çünkü
Nereden aldığını söyle bari.
e, Penti'den aldım.
<laughs> Arkadaşlar Penti'de indirim var, kaçırmayın.
Penti'den indirimden almadım ama.
<clears throat> Ne yaptın?
Hediye geldi. O kimde?
Benzen.
Mevacım gel. Pelin vlogunu da çek. Biraz kardeşimi de ünlü et Pelin.
Ee.
<laughs> Artık ünlü müyüz?
Selam söylesin bak, selam söylesin, hatırlar sonra.
Selam söyleyeyim. Ne söyleyeyim?
Kime?
Ya çocuk utandı. Bu ne? Nasıl söylesin kız ya?
Tamam tamam. <laughs> Tamam, karıştırmıyorum daha fazla. Artık bence bu vlogu kapatma vaktimiz geldi. Yarın yeni vloga başlarım zaten. <laughs> Yapacak daha iyi bir işim yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip aşağıdan abone olmayı unutmayın. Yana Instagram'ı bırakıyorum. Beni oradan takip etmek isterseniz şu an yukarısında kullanıcı adım çıkıyordur. Açıklamalar kısmında kullanıcı adımı bırakıyorum. Oradan bakıp ekleyebilirsiniz. Ayrıca Kunduz uygulamasında yine linkini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Böyle zor bir dönemde nasıl ders çalışacağınızı bilmiyorsanız ve yapamadığınız soruları falan nasıl yapacağınızı <laughs> bilmiyorsanız bence Kunduz size çok yardımcı olur. Bana olduğu gibi. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.